Elif Melek'le Sağlık Zaman'dan herkese merhabalar, mutlu sabahlar diliyorum efendim. Bugün konumuz obezite. Malum ülkemizde her 10 kadından 4'ü, her 10 erkekten de 2'si obez. Çocukluk çağında da özellikle 5-10 yaş grubu çocuklarda yaklaşık %10'a yakın bir oranda obezite olduğunu biliyoruz. Tabii ki toplumda artan obezite prevalansını kiminle konuşacağız? Genel cerrahi uzmanı doçent doktor Ali Durmuş bizlerle olacak. Sonrasında diyet köşesinde ben sizlere metabolik sendromu engelleyecek, obeziteye karşı korunabileceğimiz hangi gıdalar, hangi tarifler olabilir ve tabii ki obeziteye yakalanmamak adına hayatımızda yapmamız gereken değişikliklerden bahsedeceğim. Ekranlarınızın başından ayrılmayın. Elif Melek'le Sağlık Zamanı başlıyor. Elif Melek'le Sağlık Zamanı'nın bugünkü konuğu genel cerrahi uzmanı doçent doktor Ali Durmuş bizlerle. Sevgili hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? Ben sorayım size.
<laughs> İyi, sizleri gördük, çok daha iyi olduk. Sizler nasılsınız? Malum bugün obezite konuşacağız. Konu derin ve bayağı aslında nitelikli.
Evet. Çünkü dünyadaki şu an ortalama baktığımızda 2050 yıllarında nüfusun yaklaşık %40'ının obezite olacağı söyleniyor. Onun için de şimdiden önlem almak lazım.
Evet sevgili hocam, hatta böyle geleceğe yönelik bazı tahminler, hesaplamalar, çıkarımlar, mesela 2010'lu yıllarda 2030 yılı için yapılan bazı tahmini rakamlara aslında günümüzde ulaştığımızı ve hatta geçtiğimizi de söyleyen uzmanlar oluyor. Çalışmalarda görüyoruz.
Şöyle dünyada mesela dünya önce sigarayı çok 70'li yıllarda içiyorlardı. Şu an 2000'li yıllarda bütün ülkeler sigarayı bıraktırmaya çalışıyor. Çünkü neden? Ülkenin maddesel zararı var. Yani sadece sağlık ziyade bir de maddesel yönü var. Amerikalı hep bunu yapıyor. Ortalama insanların 10 yıl ömrünü kısaltıyor ve kısalttığı sürede işte koahtır, kalp hastalığıdır onu yapıyor. Obezite 12 yıl kısalttığını hesaplamışlar.
Evet.
Yani siz 70 yaşında öldüğünüzde aslında 82 yaşında ölüyorsunuz. Ve obezite maliyet açısından işte kalp hastalığı, artrit, bir sürü şeker hastalığı bunları yaptığı için de maliyeti devletlere çok yüksek. Yani mesela obez bir hasta 40 yaşından sonra hasta olmaya başlıyor ve bu ölene kadar hastalık devam ediyor. İşte bunda ne oluyor? Devlete gidiyor, hastaneye gidiyor, doktoru meşgul ediyor. Bunu önlemek için obezitede şu an büyük bir kampanya var. Şöyle düşünün, daha önce bir ilk obezite yaptığımız 2009'lu yıllarda işte body max'i 40'ın üzerinde yapabilirsiniz. İşte çok şişman olması lazım, şu olması lazım, tam olması lazım.
Morbid obez olması lazım.
Şu an o geçildi. 35'e kadar düştü.
Yani diyor ki devletler şişmanlar artı bunlardan dolayı size ödül veriyor devlet. Yani mesela bunu biliyor muydunuz bilmiyorum.
Evet, evet.
Devlet şu an bütün Amerika dahil, Avrupa dahil ve Türkiye dahil siz bu ameliyatı yaptığınız zaman devlet size bir ödül olarak, miktar olarak, ödül olarak para veriyor size.
Mide ameliyatlarından bahsediyorsunuz.
Yani tabii.
Gastrik bypass, evet.
Tüp mide ve gastrik bypass'ta eğer usulünü uygun yaptıysanız devlet size ödül veriyor doktorlara.
Evet, diyorlar ki yeter ki şu bulaşıcı olmayan kronik hastalıklardan kurtul.
Evet. Kurtar, evet çok doğru.
Çünkü yaşam süresi dediğiniz gibi azalıyor ve insanlar mesela dediğiniz gibi 40 yaşında diyabet tanısı konuyorsa aslında obez olduğu andan itibaren o diyabet tanısına aday oluyor. Çünkü obezite başladıktan sonraki 20 yıl içerisinde resmen hücreleri yiyip bitiriyor, değil mi?
Tabii. Diyabet hastası olmaması imkansız. Şeker hastası oluyor obezler zaten.
Akabinde peki hocam, şimdi obeziteye doğrudan bir giriş yaptık ama izleyenlerimizin de anlayabilmesi açısından obez kime denir, obezite teşhisi kimlere konur?
Biraz evet. Obezite aslında bir rakamsal olarak işte boyuyla kilosunun oranına çarpı onu söylemeyeceğim size. Şöyle düşünün. Yani boyunuz 1.60 ise 1.70 ise işte 1.60'dan hesap 90 kiloysanız obezsiniz. Yani boyunuzu öyle hesaplayın. Siz 1.60 boyunuz varsa 1.70 boyuysanız 100 kiloysanız obez sayın.
Hı hı.
Üstüne 30 koyun diyorum. Ben çünkü öbür türlü işte kareyi bölüyorsun. BMI içinde karesi siz daha iyi biliyorsunuz.
Boyun metre cinsinden karesi, evet.
Onları yaptığınız zaman aslında o morbid obez 35 ama şu an dünya 30'u baz aldı. Yani gitgide düştü.
Hı hı.
Yani siz 1.60 boyunda 80 kiloysanız yine obez sınıfına giriyorsunuz.
Evet, obezitenin de sınıflandırılması var.
Tabii.
İşte beden kütle indeksi 30-35 arası ise birinci derece, 35-40 ikinci derece.
Birinci derece tabii.
Az önce sizin ameliyatlardan bahsettiğiniz hani 40 ve üstü morbid obez dediğiniz gibi eskiden bu rakamlardaydı.
40 ve üstü. Şimdi 35.
Şimdi artık 35'e indi deniyor. Peki sevgili hocam, obezite ameliyatları nasıl yapılıyor? Çeşitleri neler? Biraz bunlarla ilgili detay verebilir misiniz?
Şöyle obezite ameliyatı ilk başta şöyle çıkıyor. Yıllardır aslında biz bunu yapıyoruz. Yani 1900, 1800'lerden beri yapılan bir ameliyat. Mide kanserlerinde midenin kanserli bölümü kesiliyordu.
Hı hı.
Doğal olarak 2000'li yıllarda bir müellif tarafından bu mideyi alıp da kanserli hastaya biz bypass yaptığımız zaman işte bunlar zayıflıyor tabii doğal olarak.
Hı hı.
Ama çok fazla zayıflama yok. Acaba bu bağırsağı biraz daha uzatıp zayıflama ameliyatı olur mu diye baktığında aslında zayıflama ameliyatı oluyor. Bypass dediğimiz oradan çıkıyor. Ama morbid obezler mesela siz 200 kilo, 300 kilo hastayı ameliyat ettiğinizde bypass yapmanız çok zor. O zaman acaba midesini küçültsek diyorlar, bunlar zayıflar mı? Gerçekten de midesi küçülttüğü zaman zayıflıyor ve böyle de ortaya çıkan bir ameliyat şu an popülaritesi arttı. Çünkü artık bypasslara gerek kalmadı.
Hı hı.
İlk birinci tercih bypass yerine tüp mide yapıyor. Yani tüp mide dediğimiz olay ne? Midenin fazla olan kısmı alınıyor. Yani millette şurada bir durum var. Böyle bir bazen görüyorum işte midenizi kestirmeyin. İşte zayıflamak için midenizi kestirmeyin. Çok fazla tepki var. Şimdi bu evet.
Tam halkın dilinden söylediniz. Midenizi kestirmeyin.
<laughs> Evet. Yani bu tepkiyi anlamak zor.
<laughs>
Şöyle anlamak zor.
Ben size görüyorum bazen işte siz diyetisyensiniz, geçen bir tanesi geldi işte balon takıldığı zaman işte bilmem ne olurmuş, bir sürü şeyler anlatıyor. Bunların bilimsel dayanağı yoksa bir kere es geçmeniz lazım. Dünyada da Türkiye'de tüp mide dediğiniz ameliyat FDA'de Amerika'da onaylanmış. Dünyaca onaylanmış bir ameliyat. Çünkü neden? Onu söyleyeyim. Yani bypass'la karıştırmayalım yalnız burada.
Hı hı.
Tüp midede yani midede emilim yok. Mide sadece yediğiniz yemeği kim hissedip size aşağı atıyor.
Evet.
Doğal olarak da emilim bozukluğu diye bir sıkıntı yok. Yani siz tüp mide olduğunda işte vitaminlerim azaldı, saçlarım döküldü, onlar oldu. Bunlar tüp mideye bağlı değil. Tüp mide ameliyatında niye bunlar oluyor? Siz ilk 4 ayda hızlı kilo verdiğinizde eğer iyi bir diyetseniz yoksa saçınız da dökülür, sarkarsınız da, kursarsınız da, takibiniz yoksa tüp mide sıkıntı yaşar. Ama tüp mide oldum, işte kestirme, çok doktor da var şu an. Hayır, eğer düzgün bir ameliyat olursanız, düzgün yerde olursanız, yani usulüne uygun bu ameliyat olursanız yaklaşık 20 dakika sürüyor veya 30 dakika sürüyor ameliyat. Ameliyattan sonra zaten ikinci günde taburcu ediyoruz hastaları biz. Yani eğer komplikasyon gelişmezse çok çok iyi bir ameliyat. Ha bunda da şöyle tabii, Türkiye'deki en büyük sıkıntı ne veya dünyadaki en büyük sıkıntı komplikasyon. Bunun da olmaması için devletler çok büyük önlemler alıyor. Bunlar hangi doktorların yapabileceği, işte hangi hastanelerin bunu yapabileceği veya ameliyattan sonra diyetisyenin, psikoloğun, işte koordinatörün olması gerektiğini söylüyor. Tabii Türkiye biraz daha geriden takip ediyor bu olayları. Mesela Avrupa'da bu daha sıkı denetleniyor. Türkiye'de yavaş yavaş denetleniyor. Yani hani göç yolda düzeliyor, düzülür düzelir hesabı. Şu an obezite yeni bir ameliyat. Doğal olarak Sağlık Bakanlığı'nın kanunları şu an 2017'de başladı. Yeni yeni kanunlar çıkararak bu yani çürük elmaları ayıklamaya çalışıyor. Bu çürük elmalar ayıklandığında aslında televizyonda siz ölümleri, komplikasyonları çok sık göremeyeceksiniz.
Aslında bir yanda da bu hastanın da bilinçli olmasıyla da ilgili bir durum.
Tabii, tabii.
Zaten önce hani hekimlerimizin de önerdiği şey yaşam tarzı değişikliği. Önce bunları bir yapın. Eğer bunları yapmanıza rağmen başarılı olamıyorsanız gelin cerrahiyi konuşalım derler genelde.
Cerrahi en son, Elif Hanım, şöyle bir şey.
Evet.
Cerrahi dediğimiz olay nedir? En son, en son, en son. Bu tüp mide için de geçerli. Her ameliyat için geçerli bu. Şöyle bir şey. Tüp mide oldunuz.
Hı hı.
Eğer doktorunuz iyiyse, ekibi iyiyse 2 yıl etkisi var tüp midenin.
Evet.
Ömür boyu etkilemez sizi. Biz 2 yılda yani tüp mideye şöyle bir şey diyor. Ameliyat oldum, midem küçüldü. İşte ben ömür boyu artık sihirli bir değnek bu.
Ne yersem yiyeyim asla kilo almam hocam.
Hayır, öyle bir şey değil.
İşte işin püf noktası bu. Böyle bakıyorlar olaya.
İşte,
Yani ben mide ameliyatı olduktan sonra asla kilo almam deyip İşte bu.
hayır, kesinlikle. Türkiye'de bu oran %50, Amerika'da %30 tüp mide olmuş insanların 5 yıllık deneyimine baktığında aslında %30 Amerika'da, %50 Türkiye'de kilo alıyorlar. Bunun en büyük sebebi şu. 1, 3 tane şık var. Cerrah, Ameliyat yapan cerrah iyi bir ameliyat yapmadıysa hasta geri kilo alır. İki, takip. Eğer iyi bir diyetisyeniniz, iyi bir psikoloğunuz, iyi bir koordinatörünüz yoksa gene hastanız kilo alır. 2 yılda siz bu hastayı, 2 yılda bu hasta ideal kilosuna taşıdınız ve hasta 2 yıl boyunca bu kiloyu korudu. Eğer bu ameliyatlarda siz hastanın 2 yıl boyunca beynini değiştiremediyseniz hasta geri kilo alır.
Hocam bir de tabii ki balon takma işlemi var. Son yıllarda artık günümüzde çok yaygın. Herkesin bir bahsini geçirdiği her konuşmada balon taktıralım, balon yutalım.
Şimdi tabii.
Bu nasıl bir şey?
Şimdi şöyle Elif Hanım, obezite bir sorun olduğu için bunun bir de dünyada bir global olarak gelişmekte var. Sağlık bölümünde gelişmekte var. İşte balon, yani hastalar nasıl zayıflayabilir? Asıl sorun burada. Yani mesela şu an benim şahsi görüşüm, siz nasıl şu an elektrikli arabalar çıkıyor, işte benzin arabalar terk ediliyor ya. Eğer bir tane hapı bulunsa, bu hormon dengesini bozan bizim hapı 1,5 sene 2 sene kullansa ameliyat da bitecek, balon da bitecek. Ama bu olmadığı için değişik alternatif, işte balon var, işte body clip diye bir klip var, bir sürü etken var. Balon da şöyle, en büyük sorun, yani balon dediğimiz zaman önce onu anlatalım. Balon, normal balonu biliyorsunuz. Balon gibi bir şey, yani bizim normal şişirdiğimiz balonlara benziyor.
Midede hacim kaplayacak.
Evet, mide normalde 2 litre, midede işte bu bardak kadar bir hacim kaplayan yer kaplıyor. Burada hastanın çok dikkat etmesi bir şey var. Balon hiçbir zaman iştahınızı kapatmıyor. Beyniniz duruyor çünkü. Bak, mide ameliyatlarında hormonal denge bozuluyor. Balonda hormonal denge bozulmuyor. Balonda sadece beyine giden uyarı farklılaşıyor. Mesela her gün balon durduğunuzda midenizde bir çorba içmiş gibi oluyorsunuz. Yani bir kase çorba içtin, midene duruyor bu. Onun üzerine ne yersen. İşte orada da yine siz devreye giriyorsunuz. Yani diyetisyenler nasıl devreye giriyor? Orada aslında tüp mideden ziyade balonda iyi bir diyetisyen olması lazım. Takibinin çok iyi yapılması lazım. Çünkü balon daha sıkıntılı, daha az kilo verdirici ama ameliyat olmadığı için hastanın tercih ettiği bir yöntem.
Peki kaybolabiliyor mu balon yoksa yine çıkarılması?
Ha, o balonun da çeşitleri var.
Evet.
Aslında bizim önerimiz, yani balon, hastanın iyi araştırması lazım. İşte 4 aylık balon var. Bu balon yeni çıktı. İşte son bir yıldır çıktı. Balonun özelliği şu, anestezi olmadan yutuyorsunuz balonu. Balon sonra kendinden 4 ay sonra eriyip gidiyor. Bu balon. Öbür balonlarda 1 yıl, 6 aylık ve 1 yıllık balonlarda ise anestezi altında takılıyor, anestezi altında çıkarıyor. Tercih sebebi, maddesel yönü var. Tabii 4 ay olduğu için daha az kilo verdiriyor. Öbürü daha çok kilo verdiriyor ama bunun hiçbir anestezi almadığı için, direkt hasta yuttuğu için kolay bir sistem. İşte hastanın tercihine, kilosuna, ona göre o doktorla hasta arasında konuşmaya bağlı ama balonda ortalama hastalarda şöyle bir şey düşünmedim. Balon dışı 200 kilo hastaya balon taktım. 100 kilo, öyle bir şey yok. Balonda ortalama kilo verme oranını hiçbir zaman 25-30 kilo diyemezsiniz. Siz kaç kilo taktınız? 70 kiloya taktınız. Ortalama vereceğiniz kilo 14 kilo. Yani balonun ortalaması %20.
Bunu bilin. Ya hocam işte bir 100 kilo, ben balon taktım 50 kilo. Öyle bir dünya yok.
Peki hocam bu balon çeşitleri mesela kişinin beden kütle indeksine göre mi değişiyor?
Yok.
Neye göre belirleniyor?
Ya balonda şöyle, ben body max 50 olan kişiye balon takmıyorum zaten. Şimdi body max 50 olan kişi yani boyu 1.50, kilosu da 150. Şimdi bu kişiye balon taksanız 30 kilo verecek. Yani %20'si. 30 kilonun bir etkisi olmaz. Yani 150 kilo kişide 30 kilo kayıp hiçbir anlam ifade etmiyor. Ama sizin eğer 15-20 kilo fazlanız varsa balonu öneriyorum. Yani body max olarak söylersek balonda body max indeksi yok. Yani 5 kilonuz fazla varsa taktırabilirsiniz. 10 kilonuz varsa taktırabilirsiniz. Sonuçta 10 kilo geldiği zaman çıkartabiliriz balonu. Veya 4 ay olduğu için ortalama hayattan %10 kaybedeceksiniz. Çok da sıkıntı olmayacak. Ya balonda en büyük şey cerrahi bir operasyon yok tabii. Ama onda da şöyle bir şey var. İlk 3 günde biraz sıkıntı olabiliyor tabii.
Tabii burada balon aslında hastaya takıldığı zaman şöyle de bir şey oluyor. Çok fazla sıvı belki almaması gerekiyor değil mi üst üste? Veya tam tersi daha aralıklı beslenmesi gerekiyor.
Tabii onu diye tabii.
Çünkü zaten ortamda hani dediniz ya bir kase çorba içmiş gibi midede bir doluluk var.
Tabii.
Ama kişi bazen şunu yapabiliyor. Hem obezite ameliyatları geçirmiş hastalarda hem de bu tarz müdahaleler yapılan hastalarda miktar az ama enerji yoğunluğu fazla, gıda tüketimi çok oluyor.
Çok fazla.
Dolayısıyla o almaması gereken kaloriyi günlük fazlasıyla aldıktan sonra ne işlem yaparsanız yapın yöntemler başarısızlıkla sonuçlanır.
Bunda haklısınız. Biz hastayı iki tane kilolu hasta düşün. Eşler ameliyat ediyoruz.
Hı hı.
Ameliyat sonra diyoruz ki bunun uygulayan balonla taksak, tüp midede yapsak. Diyoruz ki bunun uyguladığını yap. Sen eşinin ne yapıyorsa aynısını yaparsan aynı kiloyu verirsin. İngiltere'de iki hasta geldi. Eşi de şişman. Tamam hocam dediler. Bir ay Türkiye'de kaldılar. Geri dönüştü. İşte uğradılar. Baktık eşi 20 kilo vermiş.
Hı hı.
Kilo dedi, 200 kiloydu. Öbür eşi de 12 kilo almış. Dedi ki hocam nasıl oldu bu?
Almış.
İşte aynısı yaptı ama yok. Akşam aşağı otelden aşağı inip yemek yiyormuş. Çünkü balonda ve tüp midede sizin beyninizi etkilediğimiz için yemek yiyemiyorsunuz. Asıl sorun orada. Yani diyetisyenle verilen kilo, diyetisyen eğer o bilinci vermezse, yani şöyle bir şey. Siz diyetisyen, siz bilinçle zorluyorsunuz kendisini. Bilinçaltınızı, bilincini zorlayarak diyet yapıyorsunuz.
Evet.
O kalktığı zaman, o sınırlama kalktığı zaman diyet bozuluyor. Yani body max 35'in o üzerinde olan insanların diyet yapmasını çok önermiyorum. Düzenli beslenmeleri öneriyorum. Yoksa her diyet, body max 50 olan bir kişi her diyet daha da çok kilo verdir. Çünkü bu diyeti kısa sürede yapıyor. 4 ayda sıkı bir diyet yapıyorsun. İşte bir sürü duyuyorum. O diyettir, işte bu diyettir, lahana diyeti, yüzlerce diyet. Hızlı bir kilo veriyorsunuz. Hızlı kilo verdikten sonra bilinç olarak zayıflıyorsunuz. 30 kilo veriyorsun, 20 kilo veriyorsun, zayıflıyorsunuz. Sonra Diyet bittiği zaman o beyin tekrar açlığı hissedip saldırıyor.
Bir de aslında hocam dediğiniz de çok doğru. Mesela böyle bazı hasta grupları çok kısa sürede hızlı sonuçlar istedikleri için çok farklı, hatta biz diyetisyenlerin bile artık yakalayamadığı farklı diyetler uyguluyorlar.
Tabii.
Aslında onları diyet demek de doğru değil. Bence açlık listeleri ya da açlık formları diyebiliriz.
Oyunları.
Çünkü internetten bakıyorlar, sosyal medyadan bakıyorlar ve tek tip besleniyorlar. Mesela su diyeti veya işte tek başına kış gelince kabak lahana diyeti, yaz gelince işte yazın hangi meyvesi sebzesi varsa onun diyetini yapıyorlar.
Tabii tabii.
Dolayısıyla buna diyet demek de doğru değil de hep böyle kısıtlamalar, kendilerini zorlamalar ve sonrasında tabii bu bir yerden sonra patlamaya başlıyor. Ben artık istediğimi yemek istiyorumla başlayan ve 30 kilo verdiyse belki 35-40 kilo almasına sebep olan şeylerle karşılaşıyoruz.
Tekrar.
Dolayısıyla hocam burada hastanın ne istediği de çok önemli. Onu kendisiyle böyle baş başa bırakıp belki sormak lazım. Yani sen neden bu kadar besleniyorsun? Sen neden bu kadar çok yiyorsun? Belki önce bir psikolog görüşmesi. Çünkü öyle hastalar var ki gece yiyor, gece yediğinin bile farkında değil. Sabah mutfaktaki dağınıklığa bakıp evdekilere soruyor. Siz mi yediniz, siz mi yaptınız?
Tabii tabii.
Hayır, kimse yapmadı. Ben miyim o zaman diye bir soru işareti. Bu gerçekten çok da tehlikeli, korkunç bir durum. O yüzden hocam dediğinizde çok haklısınız. Peki mide balonu uygulamasından sonra beslenme nasıl olmalı? Onu da soralım hemen.
Orada beslenme tabii diyetisyenler ayarlıyor. Biz tabii doktor konulara karışmıyorum ama yine aynı şekilde siz daha az az sık sık çok çiğneyerek, mesela Türkiye'de en büyük sorun çiğneme sorunumuz var. Lokantaya oturun, bakın etrafınıza 1, 2, 3, 4, 5'ten sonra yutuyorsunuz. Ortalama 10 defa çiğnemeniz. Ortalama bir bakıyorum ben. Bakın evde yemek hazırlanıyor bizim. Yemek hazırlanıyor. Hazırlanması 1,5-2 saat. Yediğimize bakıyorum. Saate bakıyorum. 10 dakika içinde yiyoruz. Tatlıyı falan yiyip kalkıyoruz. Şimdi yurt dışında böyle bir şey yok. Yani o yemeğin bari zevkini çıkar. Yani çok çiğnememiz lazım. Ben dahil kimse çiğnemeden yuttuğu için bizim sorunumuz bu. Bizim diyetisyen onu öğretiyor. Yani nasıl yemek yiyeceğini öğrenmesi lazım insanların. Sık yemeleri lazım. Kendilerini yormamaları lazım. Belli bir süre sonra diyetisyenden bağımsız kendiler diyet, kendi hasta kendi diyetisyen olması lazım.
Bir yanda da hocam aslında diyetisyene gidip gelirken insanlar şunun da farkına varıyor. Dediğiniz gibi örneğin siz neden hızlı yemek yiyorsunuz? Mesela çok fazla kardeşli bir ailede mi büyüdünüz?
Evet.
Birinci sebep bu mesela.
Tabii.
8-10 kardeşli bir ailedeyseniz günde belki bir veya iki kez sofra kuruluyor ve mutlaka o anda karnınızı doyurmak zorundasınız. İkincisi bazı insanlar her şeyi ekmekle yiyor. Deriz ya mantıyı bile ekmekle yer, makarnayı bile ekmek yer.
Tabii.
Çünkü bilinçte ne var? Kıtlık. Yani ben ekmek yemezsem asla doymam.
Geçmişimiz.
Geçmişten kalan şeyler veya işte anneannelerin söylediği ekmek ye mutlaka doyman lazım. Bu da şeyden dolayı bir daha yiyecek bir şey bulamayacağım düşüncesinden kaynaklı.
O bizim genetiğimizde var ama mesela niye o var? Bizde çok çocuklu olduğu için mesela sofraya yemek konur.
O yemeği kim önce yerse doyarsa öyle, yani eskiden kalan bir şey ama yeni neslin onu yapmaması lazım. Yani yeni neslin önünde her şey var.
Yeni nesildeki en büyük problem de mesela bir şeyler izleyerek veya odağı başka bir şeydeyken yemek yemek, hızlı yine tüketim. Biz buna sindirilmiş gıdalar diyoruz.
Değil mi? Evet.
Mesela kalori yoğunluğu çok fazla ve bağırsaktan da hızlı emilip vücuda karışabilen genelde fast food ve yüksek oranda işte işlenmiş rafine tahıllar içeren gıdaların olduğunu söyleyebiliriz.
Tabii.
Dolayısıyla bunlar da maalesef hızlı kilo almanın diğer sebepleri.
Tabii telefonla yemek istediği için, hiç hazırlık olmadığı için çok kolay da yiyorlar onlar.
Aynen, çünkü artık her şeyin hızlısına alıştık.
Tabii.
Hiçbirimizin hiçbir şeye zamanı yok. <laughs> Çok teşekkür ederim tekrardan.
Evet. Ben teşekkür ediyorum.
İyi ki geldiniz sevgili hocam.
Sağ olun. Sağ olun.
Konuğumuz genel cerrahi uzmanı doçent doktor Ali Durmuş bizlerleydi. Şimdi Elif Melek'le Sağlık Zamanı'nda diyet köşesindeyiz.